Baba, panda getirmişsin.
Bakkaldan aldığımda böyleydi.
Ban.
Akşama size ev pandası getiriyorum.
Panda ne güzel dondurmaydı.
Arabayla gelirken
Değildi bu arada ya. Abi yani ben böyle ulan marka orospusu muymuşum bilmiyorum ama baba Max yerdik geçerdik amına koyayım. Panda manda ne bileyim ya.
Bağlanmıyor bu kemer.
Bu çıktı. Sen nereden çıktın?
Ev pandası getiriyorum dedin ya.
Ve konuşuyor. Ya.
Nokta.
Panda. Ev için. Sen anlatsana.
Ha?
Panda Sticks şey değil mi? Hayır ya, ben onu full böyle kar beyaz gibi bir tane vardı. O
Merhaba.
ama o pandanın değildi galiba.
Ne haber? Dondurma var mı dondurma?
Sütlü olan.
Rica etsem kutuyu alabilir miyim?
Ah, tam shit post editlik ha. Aa, sen.
CHR 100 oğlum 35 yaşındayım hala Darling şampuan kullanıyorum. Kel olmak istemeyenlere kral tavsiye toqtir baset.
Eyvallah Tolga Baba, sağ olasın. Kesene bereket. Marco Hasya, Mehayakem, Peanut Butter, Pizza, Pizagor. Eyvallah. Kesenize bereket canlar.
Aa, bıktım. Üst kısımları
Var mı lan bu birebir yapıldı mı? Benim de oradan aklıma geliyor o zaman.
iki kat fazla kirleniyor.
Yeni iki kat beyazlatıcılı Vanish tül kullanın. Tepeden tırnağa gerçek beyazlıkla tanışın. Deterjanınız tüllerinizi beyazlatmaya yetmez. Oysa yeni Vanish tülün
Lan bu devamlı böyle deterjanları, bulaşık sularını, bulaşık suyu değil, bulaşık deterjanlarını kapıştırdıkları diğer deterjan kim amına koyayım? Hani devamlı koyuyor ya ona böyle. İşte şöyle fark atıyor, böyle sikiyor falan. Kim oğlum o amına koyayım? Hangi marka <laughs> söyleyin harbi almayak yani. Çünkü ötekinde çıkmıyor direkt, anladın mı?
geliştirilmiş iki kat beyazlatıcı formülü perdelerinizi daha da beyaz yapar. Üst kısımlarını bile.
Diğer diye bir marka mı var abi?
Perde arkasındaki
Kolpa değil mi lan bu? Chat. Harbi kolpa bir strateji bu değil mi? Yani harbiden bir şeyle bir şey ölçülüp şey yapılmıyor yani. Şey de kolpa değil mi oğlum? İşte doktorların onda 9'u yarrağımı öneriyor. Hani bu da kolpa değil mi?
Bir bilimsel bir onaylanması yok. Bilimsel bir okeylenmesi yok. Bunlar hep reklam kolpaları değil mi? Biliyordum abi.
Beyazlatıcı gücünüz. Yeni Vanish Tül.
O gerçek mi? La kolpa hepsi AQ. Geldi geldi. Geldi. Bu da çok iyi reklam bence düşününce. Süper yani. Slogan süper abi.
Kim lan bu adamın yarrağını önermeyen doktor gelsin buraya.
Yok mu?
Arkadaşlar aranızda Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Abi, hani var var deyince de şey oluyorsun aslında, anladın mı?
Seyrek giden hızın atı bokarmış Sedom iyi yayınlar seviliyorsun.
Reklama katkı sağlamış oluyorsun. Çok win-win bir reklam amına koyayım. Rikajin eyvallah, Erkom, Delta Ruta, Canberk hoş geldin Cano, sağ olasın. Çok abi düşününce Ülker çikolatalı gofret çok default bir gofret değil miydi arkadaşlar?
Brom rekabet hukuku açısından, diğer markalar demek zorundalar, kimseyi boklayamazsın basit.
Ya tabii de hani o markayı kafanda yaratıyorsan ne yapacaksın abi? Default da yenir. Ya tamam da hani ne bileyim be oğlum ya. Kötü değil bak. Ülker çikolatalı gofret her daim yenilebilir. Ama Türkiye'nin en iyisidir falan. Böyle bir şey değil ya bence. Gerçi gofret deyince de var mı ki? Gofret de herhalde harbi Ülker çikolatalı gofretla. Var mı ki gofret? Yani şeyde gofrik harbi iyi la, doğru doğru. Arkadaşlar gofrik biraz pahalıdır ama çok güzel harbi ya. Doğru söylüyorsun.
Seleme.
Karam hiç default'a yakın bir gofret değil arkadaşlar. Güzel, ben karam sevmezdim. Sonra bir gün böyle bir dedim ki şu amına kodumun karamını ben bir deneyeyim abi. Hani şey yapayım. Bir böyle bir açık bir gönül gözüyle bir yiyeyim amık. Sevdim abi. Sevdim valla. Yani onu böyle ben biraz abur cubur barzo gibi yemeyi seviyorum. Böyle gak gak hani hızlı hızlı. Böyle karam biraz yavaş yiyecekmişsin abi. Yavaş yiyince tadı çıkıyor. Yoksa boğuluyorsun amına koyayım ağırlıktan.
Galiba size sesleniyorlar.
Niye bakmıyorsun ben sana seslendiğimde?
Anne!
Ne oluyor? Annesi Allah mı?
Yine incecik çıkmışsın bu soğukta, bak millete.
<laughs> Annem.
Sıktın mı portakal suyunu? Şifa niyetine. Şeker mi yiyorsun sabah sabah?
Şeker ama Olips.
Olips ha? Aferin benim güzel oğluma. Vitaminli, doğal, enerji de verir.
Teyzeciğim bak bizde de var.
Değil mi efendim?
Şifa niyetine Erol Bey
Her derde deva. Afiyet olsun efendim. Tabii herkes yemeli.
Okaliptüslü, C vitaminli, bitki özlü, 10
Yersen, yersen. C vitaminli he amına koyayım.
Vitaminli Olips.
Hani be, iyi sikmişler bizim milleti ya vallahi.
Annenizin onayladığı şeker.
Aynen.
Kentten.
Gibi. Üstelik şimdi 29.415 YTL'den başlayan fiyatlarla.
Pahalı mıydı lan o zaman da? Yok lan, pahalı değildi. Pahalı mıydı? Bu yıllarda memur maaşı 2500-3000 lira falan gibi bir şeydi chat. Asgari ücret 600 liraydı.
İlk üniversitemi okurken arkadaşım harçlıklarıyla araba almıştı 20 yıllık. Şimdi çalışıyor, aynısını alamaz.
Yok yok. Arkadaşlar benim babam polis memuru oğlum. Biliyorum yani memur maaşı ne amına. Ben ilkokula giderken babamın 2-2,5 falan da hatırlıyorum yani. Bu senesi kaç bilemem onu ama polisler memurdan çok alır abi yalnız. Ya sonuçta memur oğlum amına koyayım, anladın mı? Devlet memuru oluyorsun yani. Polis de olsan değil mi? YTL dönemi 2005'ler falan. Memuru bilmem de o dönem babam 800 lira kazanıyordu.
Asgari 600 liraydı. Pahalıymış lan.
Geçin oturun beyefendi. Şimdi beni iyi dinleyin lütfen.
Aga bitince şuna baksana, hatırlıyor mu?
Soldaki televizyon üstün özelliklere sahip dünyaca meşhur bir
https://www.youtube.com/what 5 eşittir işareti 4 llenine x9 so.
Yine geldi koordinat. Tabii abi.
marka. Sağdaki yine aynı üstün özelliklere sahip Regal marka.
Ne bu, Matrix sorgu mu yoksa KV sorgu mu?
Şimdi tek önemli farkı söylüyorum. Soldaki 5 lira, Regal 3 lira. Hangisini alırdınız?
Soldaki meşhur markayı.
<laughs> Aa bitti. Arkadaşlar ne oluyor lan?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yuvarlandık buradan Duran emmi racon sahneleri arkadaşlar. Kolay gelsin. 25. bölümdeyiz bu arada İrem'le beraber. Her gece yatmadan yatak odamızdaki projeksiyondan yansıtıp birer bölüm vurup öyle uyuyoruz abi. 30. bölümde bırakmış İrem. 30. bölümde şey yapmaya karar verdik. İrem'in izleme serisini İrem'in kanalında devam ettireceğiz abi. İrem'de kahve geceleri. Yapar mı bilmiyorum ama. Burada mısın? Kahve and chill. Yeah. Bende değil de İrem'de. Ya ama çok roastluyoruz arkadaşlar. İzlerken çok roastluyoruz kahveyi yani. Bazen bazı şeyler çok çizgi film tier falan oluyor ha. Onu söyleyeyim yani. Böyle ajanlık sahneleri falan böyle çok çizgi film gibi oluyor. <laughs> İlginç. Oluyor oğlum, oluyor ya. Mordo. Baba tutal gibi izlemeyi bırakırsan görüyorsun yani abi. Kahve anime olmak için yaratılmış. Gidermiş, evet gidermiş. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. 30 dakika reklam izledik la. <laughs> Sardı ama lan valla. Sardı yani. Ya gerçi bu ortamda sizinle ne sarmayacak amına koyayım. Oyuna geçek. Oyuna geçek. Bet gecemize geçelim. Betimizi yapalım. Bahsimizi oynayalım. Tamam. Arkadaşlar bugünkü Batman'imiz. Hazır gazino müziği de buraya gelmişse. Burada sizin görmemeniz gereken bir yayın özeti ekranı açık. Şimdi parayı marayı gösterir. Banlanırız. Canımız sıkılır usta. Ben onu oradan alıyorum. Çünkü parayı göstermek yasak. Arkadaşlar bugünkü bet gecemiz. Bugünkü bet gecemiz. Ultimate veriyorum müziği. Ultimate Battle Simulator 2. 3 tane savaş. Özel benim ayarladığım playlistlerine kadar ince ince nakış nakış ayarladığım kardeşim.